Merhaba arkadaşlar. PlayStation Store çoklu oyun evreni indirimleri bulunmakta. Ee, Haziran ayının beşine ya da altısına kadar devam edecek bu indirimler. Ee, Red Dead Redemption iki Ultimate Edition ilk oyunumuz. Güzel bir oyunla başladık. dört nokta yetmiş dört site puanı var. altı yüz doksan dokuz nokta seksen T L. Bu Ultimate Edition sürümü yüz seksen liralara kadar düşüyordu ama tabii şu baz sürümü hani, e, direkt indirimsiz fiyatı uçtuğu için artık ne kadar indirim alsa da çok, e, şöyle iki yüz lira üç yüz lira bandına düşmüyor. Yapacak bir şey yok. Şu anda bu fiyatı. Bir sonraki oyunumuz Marvel Spider-Man Miles Morales. Ee, güzel bir süper kahraman oyunu. Ee, Marvel Spider-Man e, ikide Miles Morales'le e, bildiğimiz Spider-Man ikisi beraber şey oluyor. E, kontrol edebiliyoruz. iki yüz yirmi dokuz nokta elli T L, dört nokta elli beş site puanı var. Mortal Kombat on bir dört nokta kırk sekiz site puanı var. elli bir nokta seksen yedi T L. Güzel bir dövüş oyunu. A Way Out e, üç yüz on dört nokta yetmiş T L. Bu oyun tek ekrandan iki, e, iki oyuncuyu kontrol ediyoruz. Tabi birini kendimiz kontrol ediyoruz. Diğerini de diğer arkadaşımız. Ha, bu oyun e, multi co-op'ta oynanabiliyor. Bunun için tabi P S Plus gerekli PlayStation'da. P S Plus olmadan hiçbir online, e, multiplayer co-op oyun oynayamazsınız. Need for Speed Heat üç yüz seksen dokuz nokta doksan T L. Güzel bir araba yarışı oyunu. dört nokta on sekiz site puanı var. Sherlock Holmes temel paketi. E, Sherlock Holmes Chapter bir. E, yani üç oyunu içeriyor. Bu oyunlarda Türkçe altyazı da olması gerekiyor. Türkçe de var. Türkçe altyazı. Infamous Second Son, e, Türkçe altyazı ve Türkçe dublaj içeriyor. iki yüz kırk dokuz nokta elli T L. Sony'nin yaptığı bir oyun. Güzel bir süper kahraman oyunu. Kingdom Come Deliverance. Bu oyun da Türkçeydi. Yani P C'de Türkçe sürümleri var ama PlayStation'da Türkçe yok. Çok enteresan. Yani güzel bir oyun. Rol yapma öğeleri de var. Ee, Witcher tarzında. Yani Witcher tarzında derken kılıç, kılıçla hani gördüğünüz gibi. Yoksa Witcher'da büyü müyü de var. Bunda öyle bir şey yok. Yani bu biraz daha böyle daha ağır, hani hantal bir oyun.
Need for Speed Unbound güzel bir araba yarışı oyunu, iki yüz kırk T L. Far Cry altı Gold Edition dört nokta sıfır dört site puanı var, iki yüz iki nokta yirmi beş T L. Açık dünya F P S shooter oyunu. Mortal Kombat on bir, Injustice iki dövüş oyunlarını içeriyor. üç yüz kırk dokuz nokta doksan T L, dört nokta kırk sekiz site puanı var. Unravel iki, ee, iki karakteri de kontrol edebiliyoruz. İstersek şey de yapabiliyoruz. Hani, e, ikinci bir arkadaşımızla da oynayabiliyoruz. İki oyuncuya kadar destekliyor. Bir kontrolcü birini kontrol edebiliyor. Diğer kontrolcü de diğerini kontrol edebiliyor. yirmi dört nokta doksan dokuz T L. Yani iki de puzzle, böyle bulmaca oyunu. Far Cry beş, Far Cry New Dawn paketi bundle'ı yüz iki nokta sıfır beş T L. Ubisoft Açık Dünya F P S Shooter oyunu. E A Star Wars üçlü paketi iki yüz bir nokta otuz beş T L, üç nokta doksan altı site puanı var. Ee, Star Wars Squadron, Jedi Fallen Order ve Battlefront iki oyunlarını içeriyor. Robocop Rogue City üç yüz yetmiş dört nokta seksen beş T L. Robocop e, eski film dizilerinin, e, oyuna uyarlanmış hali. Yeni çıkan bir oyun. Yani eski değil, grafikleri güzel. Tom Clancy Ghost Recon Breakpoint. Yani bu oyun co-op oynarsanız biraz sarar. Onun dışında böyle çok yapay zekası çok kötüydü en başlarında. Sonradan biraz toparladılar ama e, arkadaşınızla oynarsanız bu oyun sarar yani, güzel, fiyatı da iyi. Until Dawn e, iki bin on beşteki paketi. Yani diğer sürümü yok. Bir de remake'lenmiş sürümü vardı. O değil. üç yüz kırk dokuz nokta elli T L. Ee, yani hikayeli seçimler yaptığımız bir oyun. Film tadında olan bir oyun. Until Dawn. Armored Core altı bin kırk dokuz nokta kırk T L. Yani robot oyunu. Bandai Namco'nun e, yaptırdığı bir oyun. From Software firmasının yaptığı bir oyun. E, Battle, Battlefield dört yüz yetmiş dört nokta yetmiş beş T L. Güzel bir savaş oyunu. F P S shooter oyunu. Sleeping Dogs, e, Dark, e, Watch Dogs iki tar-, Watch Dogs tarzında bir oyun. Yani bu oyunda daha çok dövüş var. Dövüş oyunu. Güzel bir oyun. dört nokta elli altı site puanı var. yüz elli yedi nokta otuz beş T L. Yani gayet severek oynamıştım bu oyunu zamanında. Watch Dogs iki iki yüz altmış iki nokta otuz beş T L. Yani telefonumuzla hack yaptığımız böyle açık dünya G T A tarzında bir oyun. Ubisoft oyunuydu. Tabii Watch Dogs iki. Battlefield bir E A'in yaptırdığı bir oyun. Ee, Birinci Dünya Savaşı'nı konu alıyor. yüz seksen bir nokta seksen yedi T L. Türkçe altyazıda bulunuyor.
Ah Türkçe altyazı niye bütün oyunlarda yoksun? Wolfenstein Alt History Collection. <clears throat> Wolfenstein oyunlarını tek pakette olduğu sürüm. Şöyle şuradan bakarsak The New Order, Old Blood, bir de The New Colossus ve Young Blood içeriyormuş. dört oyun içeriyor. Fiyatını söyledim mi? dört yüz doksan dokuz nokta seksen T L. The Persona Collection, Persona üç, dört, beş oyunlarını içeriyor. Batman Return to Arkham yüz yetmiş dört nokta doksan T L. Batman Arkham Knight dışındaki iki oyunu içeriyor. Güzel bir e, <clears throat> süper kahraman oyunu. A Plague Tale Bundle. A Plague Tale e, iki oyununu içeriyor. E, bu oyun. İki oyun var bunda. E, Innocence ve Requiem iki oyununu içeriyor. Sonraki oyunumuz e, Suicide Squad Kill the Justice League. E, Warner Bros'un yaptırdığı son oyun bu. E, böyle Batman evreninde geçiyor. Yani bu oyun çok tutmadı ama co-op oynarsanız belki arkadaşınıza sarar yani. Site puanı da düşük biraz. Grafikleri falan çok iyi. Yani güzel yeni bir oyun hani. Heavy Rain ve e, Beyond Two Soul e, oyunlarını içeren paket beş yüz elli dokuz nokta altmış T L. Böyle hikayeli oyunlar, hikayeli seçim yaptığımız güzel oyunlar. Sony'nin geliştirdiği oyunlar. E, Lost Judgment dövüş oyunu, üç D dövüş oyunu, üç D üç nokta altmış üç, şey dört nokta altmış üç puanı var, yüz yetmiş bir nokta seksen T L. Bu Yakuza serisinden, yani Yakuza'lar, Yakuza Sega'nın geliştirdiği işte Yakuza benzeri oyun hani. The Evil Within yüz yetmiş dört nokta yetmiş beş T L, dört nokta otuz dokuz site puanı var. Resident Evil tarzında oy-, bir oyun. Battlefield Hardline on yedi nokta yetmiş iki T L. F P S Shooter oyunu Titanfall iki iki yüz otuz yedi nokta seksen üç T L. Güzel, çok güzel bir oyun. Bu Apex Legend e, evreninde geçiyor. Hani o, onu kullanıyor. O evreni kullanıyor bu oyun. Oynanışı falan şeyi güzel. Hikayesi de güzel. Middle Earth of Shadow of Mordor. Shadow of War'da da indirim vardı. Ee, ama Mordor daha güzel. Birinci oyunu ben daha çok seviyorum. Far Cry dört ve Far Cry Primal oyunlarını içeren bundle dört yüz otuz yedi nokta yirmi beş T L. Açık dünya shooter, F P S shooter oyunu. The Dark Future oyunlarında da indirim var. Ee, üç yüz altmış dokuz nokta altmış üç T L. Yani dört oyunu var bunun. Şöyle iki, üç, dört. Bunların her biri de ayrı ayrı indirimde. Ha, hepsinin olduğu bundle şu an indirimde değil de.
E, Jusant e, böyle zirveye bir dağa tırmandığımız tırmanma oyunu üç yüz elli T L. Need for Speed Rivals iki yüz dokuz nokta yetmiş T L araba yarışı oyunu. Tales of Arise J R P G dört nokta elli altı site puanı var. İşte aksiyon oyunu üç yüz kırk dokuz nokta yetmiş beş T L. The Last Guardian e, bu işte farklı bir oyun. dört yüz yetmiş dokuz nokta altmış T L. Yani e, e, ilerlediğimiz ve bu yaratıkla beraber hani böyle puzzle'ları falan çözdüğümüz tarzda bir oyun. Güzel bir oyun. Sony'nin yaptırdığı güzel bir oyun. The Last Guardian. P C'ye çıkmadı. E, Türkçe altyazı da içeriyor bu oyun. Deathloop, e, Ghostwire Tokyo bundle'ı iki oyun tek pakette üç yüz otuz iki nokta yirmi iki T L. Trine Ultimate Collection bu Trine serisini içeriyor. üç yüz kırk dokuz nokta seksen T L. iki de işte aksiyon, puzzle, bulmaca oyunu. Trine oyunları. Sanırım beşinci oyun hariç geriye kalanı içeriyor. Türkçe var mıydı? Ha, Türkçe de yok. Bir, bir sürümünde vardı ama hangisiydi o? Onu bilemedim ya. Hemen sonraki oyunumuza geçelim. Prey. E, Prey oyunu da Bethesda'nın geliştirdiği bir oyun. E, böyle F P S kamerasında hani görünen bir oyun. iki yüz yetmiş dokuz nokta seksen T L. Site puanı dört nokta beş site puanı var. Güzel bir oyun. Yani kıymeti bilinmemiş bir oyun. Fazla çok şey yapılmadı hani. Çok bilinmez bu oyun. Güzel bir oyun. Steep e, spor oyunu. Böyle bütün sporları yapabiliyoruz. E, yani bu sporlarını yapabiliyoruz. Hani öyle söyleyeyim. iki yüz dokuz nokta yetmiş T L. Homefront e, ve Freedom Fighters e, bundle'ı yüz otuz dokuz nokta doksan T L. Homefront e, ikincisi bu. The Revelation bu çok iyi değildi ama yine bir bakın. Böyle shooter tarzında F P S shooter. Flintlock e, bu oyun Souls-like bir oyun. üç nokta doksan iki site puanı var. üç yüz doksan dokuz nokta yetmiş beş T L.
Ha, standart sürümü de şu anda iki yüz doksan dokuz nokta yetmiş T L'ymiş. Eğer isterseniz standart sürümüne de bakın. Eski bir oyun değil. Hani iki bin yirmi dört yılı diye hatırlıyorum. Scarlet Nexus. Ee, bu oyun işte J R P G tarzında bir oyun. dört nokta dört site puanı var. dört yüz on dokuz nokta seksen beş T L. Ve son oyunumuz Road doksan altı yüz yetmiş dört nokta yetmiş beş T L. Yani güzel bir macera oyunu. Hikayeli macera oyunu. Türkçe yokmuş. Ve arkadaşlar oyunlarımız bitti. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.